A klas. A klas. Siktim mi ananı? Ananı siktim mi? A klas. <laughs> Ananı siktim mi? He? Bir dakika, bir dakika, durun orada durun. Ananı siktim mi? A klası yedin mi? <laughs> Orospu çocuğu seni. Seni orospu çocuğu. <laughs> Beni ellemeden atıyorlar bana amına koy. <laughs> E siktin mi şimdi sen ananı? A klası yedin mi? <laughs> A klas. <laughs> Orospu çocuğu seni. Seni amına kodumun kösesi. Seni parlak ibne uzatıyor, çekiyor, kopartacak. Şimdi yedin mi yarra? A klası yedin mi? He, anasını siktiğim. Şimdi A klası yedin mi? Bacısını siktiğim.
Yarın güneş doğabilir. Hayat güneş belli olmaz. Her an her şey olabilir.
<laughs> Lan öleceğim amına koyayım. Öleyim lan amına koyayım. Bu Yozgatların, bu orospu çocukları var ya, Atatürk düşmanları. Bunların bacısını sikeyim ben. En büyük Atatürk düşmanı da orospu çocuğu. Recep Kaplan denen pezevenk. Atatürk düşmanı. Ananı siktin mi? Siktin mi ananı? <laughs> Amına koyduğumun hainleri.
Her an her şey olabilir.
<laughs>
Her an her şey olabilir.
Herkes benim gibi zannediyor herkes. Pala baba gibi olurum. Oğlum ben açıyorum, gösteriyorum. Açıyorum beni. Siktim mi ananı senin he? Köse. <laughs> He? Amına koyduğumun kösesi. <laughs> Ananı sikerim işte. A klas, A klas. 100 puan. Ay bir şey de yok ki. Çekiyor çekiyor bir şey yok. Çekiyor çekiyor bir şey.
Yılbaşı için plan yaptınız mı? Geçen yıl gidemediğimiz tatili ayarladık. O iş bende.
Çekiyor çekiyor bir şey yok amına koyayım. Ananı sikerim işte böyle.
Hani öbür yavşak diyor ya. Hangimiz ki büyük doktora gidelim? La doktora ne gidiyor? Ananızı sikeceğim sizin. Atatürk düşmanı orospu çocukları. Benimle mi oynuyorsunuz? Benimle. Pala baba mı olmak istiyorsunuz? Pala baba mı olmak istiyorsunuz? Ben ban yerim. Benim umurumda olmaz. Pala baba mı olmak istiyorsunuz? Çekersen sürer o. Dedim ki yönetim seyrediyor. Şu anda yayında 1100 kişi var. Bunun 500'ü 600'ü bot olsun. Yönetim seyrediyor, seyrediyor. <laughs> Yönetim seyrediyor. Ben bunu kaç kere ban yedim ha klas. Şimdi yönetim seyrediyor. Amına koyduğumun pezevenki. Arkadaşlar yayın yüksek olduğu zaman yönetim seyrediyor. Şu anda yönetimden 1-2 kişi seyrediyor. Yayın yüksek oldu mu seyrediyorlar. <laughs> Hadi bir kere kalktın, ellemediler. Bak bir kere kalktı, ellemediler. İki kere kalktı, ellemediler. <laughs> Amına kodumun kösesi. <laughs> Geçen gün yemin ediyorum hiçbir ilgisi yok. Sadece benimkisi sıkışmıştı. Elledim diye akılas yedim amına koyayım. Halbuki hiçbir niyetim yoktu ha. Vallahi niyetim yoktu. Yönetime rica ediyorum. <laughs> Benimkisi biraz büyük. Şey yaptım diye, elledim diye gene ban yedim amına koyayım. Aklas. Ulan köse siktim mi ananı? İşin garip tarafı yönetim bir iki kere affetti. Yönetim iki kere affetti onu. O zannetti ki her seferinde yaparım zannetti. <laughs> Yönetim iki kere affetti onu. Bak bir kalktı. Bir daha kalktı. Yönetim affetti onu. Ben bir elliyorum A klas. Daha bir kere elliyorum. Halbuki ellemiyorum ha. <laughs> Yönetim iki kere onu affetti. Bak bir kalktı gösterdi. Bir daha uzattı. <laughs>